Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. E, bugün sizlerle e, şu e, çocuk arabası, bebek arabası diyeyim artık. İlk arabam e, kutu açılımı videosu e, paylaşıyorum. Ama şöyle bir şey, aslında bu video hiç e, aklımda olan bir e, çekmeyi düşündüğüm bir video değildi. Ben sadece bunu ilk açarken, işte ilk Mete gördüğünde e, tepkisi ne olacak diye video çekmeye başladım. Ve spontane olarak gelişti ve videonun işte e, arabanın kurulumu, işte Mete'nin ilk tepkileri vesaire, onları çekmiş olduğum bir video oldu. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tabii direkt çekmeye başladığım için, hani ben yani direkt ev hali sadece Mete'nin tepkisini çekmek istediğim için açtım kamerayı. Yani o yüzden videoya giriş yapamadım. Şimdi sizlere e, videoya giriş yap. Önce sizlere e, bu arabayı nereden aldığımdan, ne kadar aldığımdan vesaire zaten başlıktan da anlayacaksınız. E, bahsedeceğim. Daha sonra e, kurulumunu işte içinden neler çıktığını vesaire söyleyeceğim. Daha sonra da kurulumunu yaptığımız videoyu izleyeceksiniz ve tekrar yine buraya gelirsiniz. Birlikte kapanış yapar kapatırız arkadaşlar. Önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle e, bir kutu. Sevimli ilk arabam diye geçiyor. Pilsan markasının. Ben bunu e, geçen sene hamileyken, e, geçen sene değil, geçtiğimiz yaz hamileyken Ankara'da e, bir markette kalan ürünler indirime girmişti. Oradan almıştım ve otuz beş T L gibi şaka gibi bir fiyata almıştım. O zaman bile ucuz geliyordu bize ama şu an tabii ki çok çok ucuz geliyor. Çünkü daha bugün e, Şok Market'e aynısı gelmiş ve yüz yirmi T L. Yani dört katı, yaklaşık dört katı bir fiyat. Yaklaşık üç dört katı bir fiyat ve <laughs> İnsan tabii biraz üzülüyor. Ben şöyle size göstereyim, anlatayım. İçindeki parçalar ayrı ayrı şekilde geldi. Aslında oradaki daha önce, aslında daha önce kısa bir vlogda bahsediyorum bu arabadan ama sadece hani aldığımı söylüyorum. İşte kurulumu vesaire yapmıyorum. Çünkü içindeki parçalar ayrı demonte şeklindeydi. Biz montajını yaptık. İşte e, şu direksiyonu arkası, işte şu tekerleri vesaire, etiketleri falan hepsi ayrı şekildeydi. Bunları Mete ile birlikte beraber açtık, kurulumunu yaptık. İçinden şöyle bir e, kullanma kılavuzu çıkıyor. İşte montajını anlattı vesaire. E, neler olduğunu anlattı. Şu şekilde montajını yapıldı vesaire. Şöyle etiketleri nereye yapıştırıldı. En sonunda da garanti belgesi var. Ama İşte en sonunda da garanti belgesi, müşteri teknik servis bilgileri vesaire var. Bir de biraz boş hali olacak tabii. <laughs> Şöyle etiketleri çıkıyor. Bunları tek tek zaten arabaya yapıştırdık, izleyeceksiniz videoda. Bu şekilde şöyle şurasında çok sesini çıkarmak istemiyorum, Mete uyuyor. E, kornası vesaire de var. Ben aslında bu arabanın üzerinde on sekiz artı, on sekiz ay üzeri için yazıyor. Ama tabii ki bence de on sekiz ay üzeri için tam anlamıyla bir verim alabilmek, bu arabayı kullanabilmek için. Ben sadece Mete bu aralar biraz ayakta durmayı çok seviyor. Yani sanırım yürüme aşamasına geçmek için çabalıyor. Ayakta durmak istiyor. Yani sürekli beni ayakta tut modunda. Oturtturmaya çalışıyorum. Böyle kendi kas katı kasıyor. E, dümdüz duruyor. Ben sadece e, ufak bir tesel, e, ufak bir ne denir? E, destek olsun, onu motive edici olsun diye. Yani şu arkasından, işte şurasından tutar, yürür vesaire gibisine, adım atar, en azından yürür değil de adım atar gibisini açtım. Ama o burasına oturup daha çok e, oynamayı falan da sevdi. Videonun sonuna o kısa videolarından koyacağım. Çok tatlı oldu. Çok hoşumuza gitti. Evet, e, nereden aldım fiyatını <laughs> vesaire söyledim. E, siz şimdi kurulumunu yaptığımız videoyu izleyin. Daha sonra gelip bir de kapanış yapalım. Getir açalım.
Tamam, dilinde var da hiçbir belirtisi yok. Hiçbir o sevgiden sana yansıyan hiçbir eyleme de imkanı yok.
Boynumu kapattım.
Kuru kuru sevgi. Onun için sevginin tezahürü olmalı.
An.
Sevgi insanı değiştirmeli, dönüştürmeli.
Hmm.
Seven sevdiğine benzer.
Basalım hadi kornası.
Tık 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 tık.
Tehallaku bi ahlakillah.
Tık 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 tık.
Var. Allah'ın emrettiği ahlak üzere olmak.
Tık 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 tık.
Sevdiğine benzemek.
Tık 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 tık.
Sosyal mesela gönül koyuyor.
Gençliğimizin, ilk aşklarımızın eserlerini biz hep sizden dinlemişiz. Allah kabul etsin.
Tık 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 tık.
Eyvallah. Berhudar ol.
Berhudar olun.
Evet.
Dolayısıyla bir tesiri bir görünmesi lazım yani.
Ey
Ne yapıyorsun annem sen?
Ya götür.
Tarif edilmişler.
<laughs> Yanlıyor musun sen?
Ha, yanlıyor.
Sevdiğini söyler.
Götünü kaydırıyorum ben.
Ama yine onu da küçük görmemek lazım. Onlara da ben şöyle dua ediyorum. Allah onların gönlündeki olan sevgiyi
Yanladın mı sen yan yan?
<laughs> Yan yan.
Yanlamadın mı?
değiştirsin de hakikaten hayatında, dilinde, sözünde, ahlakında göstersin.
Tık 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 tık. An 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 an.
Onun için büyükler
Yerim seni annem.
Tık tık tık.
sevmedikleri ahlak üzere gördüklerini de o sevginin penceresinden bakınca şöyle izah ediyor.
Evet, ben de seni seviyorum. Tamam, buradayım.
Mesela ben Ramazan olabilir.
Kornasına da basalım. İzlediniz değil mi? Çok tatlı olmamış mı? Yani çok e, doğal. Özellikle şu son, sondaki videoları işte kısa kısa çektiğim dikey videolardan. İnşallah izlemişsinizdir. Çok tatlı ya. Ben çok hoşuma gitti tek başına. Bir de bu aralar şeyi öğrendi işte, hani dık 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 yaptığımızda kendi kendine zıplatmayı öğrendi. Onunla birlikte de mesela dık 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 yapıp e, zıplayınca hareket etti araba. Çok hoşuna gitti. Tabii onun mutluluğu bizim mutluluğumuz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar benim videom e, buraya kadardı. Dediğim gibi çok spontane gelişen bir video oldu. Aslında hani böyle bir video çekme fikri hiç yoktu. Aklıma gelseydi çok daha güzel, çok daha özenli bir şekilde çekerdim sizlere. Ama e, ben sadece Mete'nin tepkisini çekmek için açmıştım kamerayı, tekrar söylüyorum. E, o yüzden böyle biraz girişsiz, işte açılışsız falan bir video olmuş oldu. Ama e, affınıza sığınarak bu seferlik de böyle olsun diyorum. Yani her, e, videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.